Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Değişik Oyunlar serisinin 4. videosuyla beraberiz. Bugün Bomb Squad oynuyoruz. Bomb Squad nedir? Belki de dünyanın en güzel oyunu. Bir tık boş. Arkadaşlar, Bomb Squad cidden çok eğlenceli bir oyun. Ben demin oynadım. Cidden oyunun bağımlısı oldum. Aşırı zevkli bir oyun. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şöyle hemen hızlıca oyuna geçelim. Tek oyunculu ekip. Acemi futbol. Bayıldım şu moda ya. Oyunun bir sürü değişik güzel modu var. İndirip siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. Çunk oynayalım. Çunk. Çunk. At olmayı. Yakala. Gel buraya gel. Bırak onu, bırak. Onu bırak, bırak. Lan bırak onu, bırak. Onu bırak. Sesi niye böyle fazla? Şöyle kısalım. Koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Lan dur, al onu. Gel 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 gel, yaklaş. Gel buraya şimdi. Sen de gel. Sen şu tarafa git. Orada oyna git. Bak hala geliyor bak. Lan git şu tarafa. Hadi. Dur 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 dur. At buraya. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz arkadaşlar, koşuyoruz. Lan dur dur dur, bırak onu, onu bırak. Bırak onu, bırak onu, onu. Bırak onu, bırak şunu, şunu bırak bırak bırak. Şu tarafa git. Hayır, sen gitme, sen gitme, dur. <laughs> Tutamadım. Şu tarafa git. Gel sen de şu tarafa git. Ben gidiyorum. <laughs> Bitirmiyorum. Yakala. Lan dur dur, bomba attım yanlışlıkla, dur. Gel buraya. Lan buraya gel, bitirme, gel buraya. Ben bitirmedim, gel buraya. Şu tarafa geç. Alayım onu ben. Bir dur bir dur bir dur. Bir durmadın ya, bir durmadın ya. Bayıl. Gel buraya. Koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Şöyle bir fake'li sağa doğru gidiyoruz. Ve baba koşu olmadı bu. Ha, ne oldu? Gel buraya. Şu tarafa git. 3 kişi oldu bir de bak. Ben bırakmam şunu. Bırak bırak bırak. Koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Koşuyoruz. Lan dur, atma dur. Allah seni top etmesin be. Kaçıyoruz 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 kaçıyoruz.
Bitirdim ki, bitirdim ki. Fake. İkisi de, ikisi de, ikisi de. Ne oldu? Ha, ne oldu? Tamam. Bakalım iki diğer mod neymiş? Şöyle hızlıca. Bu ne? Aha, kutuyu tuttum. TNT. Vallahi başınıza vururum ha. Kim geliyor? Geldi. Aha, TNT. Hayırdır ya? Gel buraya. Gel. Lan dur, atmayın bomba. Bu ne ya? Gel buraya. Bir dakika, gel buraya. Şu tarafa git. Ana ölüyorum. Dur dur dur, kaçın kaçın kaçın. Hii, öldüm. Öldüm öldüm. Neyse. Bir daha başlayalım bir dakika. Ben bu modu anlayamadım. Şu an moddaki amacımız ne? Şunu fırlatsam ne olur böyle? Şöyle atalım şöyle şöyle. Aha, patladılar. Vallahi patladılar. <laughs> Kusursuzluk. Koşuyoruz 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 etrafa. Gel buraya. Gel. Gel bir dakika. Gelir misin kardeşim? Bir dur bir dur bir dur bir dur. Sen gel. Lan dur, ne yapıyorsunuz? Ana aşağı attılar beni. Psikopatlara bak. Şimdi bunlar buradan gelecekler. Şunu al. Şuraya düş şöyle. Tamam. Bir dakika, gel buraya, gel buraya. Come on, come on, come on, hadi. Vallahi uçtu. Sen mi gel buraya gel. Sen gel buraya. Gerizekalı sen. At şuraya. Hah. Sen gel buraya. Sen de git aşağı. Hah. Böyle ya. Ben bunu şimdi. Ha, o onu vurdu, onu vurdu. O da gitti. Lan dur, çık çık, kaç kaç kaç. Koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. <laughs> Koşuyoruz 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 be. Hı, hadi. Gel buraya. O öldü. Geldik üçüncü dakika. Şunu tut. Lan dur tut, bana yapıştı, bana yapıştı, dur bırak. Öldüm. <laughs> Bomba yapıştı üstüme. Ya ya ya. Tekrar başla. Bunu al. Bunu şuraya koy. Sonra buradan şuna. Kapıda. Oy, patlamaz. Yakala. Kaçın kaçın. Lan dur, bomba yapışacaktım, dur. Kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz.
Ne? Yakala. Atla. Aha. Uçtu. Dalga 2. Güzel. Bir dakika. Sen şöyle tutayım ben. Tutamadım. Ha tuttum. Vallahi tuttum. Ha bu da takıldı. Ana ben de düştüm aşağı. Tüh. Taktik yemedi. Neyse arkadaşlar. Yani bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyun cidden çok zevkli bir oyun. Benim aşırı hoşuma gitti. Çok büyük ihtimal ben bunun ikinci videosunu çekeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone konuşamadık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.